Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi Haziran iki bin yirmi dört Perşembe, bayramı bitirdik. Bugün piyasalar ülkemizde açıldı. Zaten yurt dışında piyasalar açıktı bildiğiniz gibi ve beklentimiz doğrultusunda her şey ne öngördüysek o yönde devam ediyor. Yani bunları bir kahin olarak söylemedik ama verilere bakarak böyle olacağını söylemiştik. Borsa tarafında on bin yedi yüz otuz dokuz seviyesinden BIST yüz endeksi kapattı. Burada da zaten beklentilerimizin bu yönde olduğunu söylemiştik. Ons altında yükselişler geldi. Bunun nedenini de zaten söylemiştik. İş gücü tarafında soğuma ve artık piyasanın verilere bağlı olarak iki faiz indirimi fiyatladığını söylemiştik. Ons altındaki yükselmeyi de gördük. E, dün özellikle üzerine basa basa söylediğim dolar T L tarafı gram altın, gram gümüş üzerinde belirleyici olacak demiştim. Evet, gördüğünüz gibi dolar T L kurunda bir kıpırdanma gördük. yüzde bir nokta sıfır yedi bir yükseliş var. Şu anda saat on dokuz on üç e, civarında. E, bu yükseliş e, devam edecek mi, etmeyecek mi? Bunu e, bir miktar yarın izleyeceğiz. Ondan sonra pazartesi günü bu konuyla ilgili daha detaylı yorumlar yapabiliriz. Çünkü bizim e, dolar T L'yi ekonomi yönetimi baskılamaya devam edecek mi? Biraz ipin ucunu bırakacak mı? Bunu şu an için bilmemize imkan yok. Fakat şöyle gösteriyor ki bu yüzde birlik artış ve bayram öncesindeki agresif yükseliş olmuş olması bizi sanki dolar T L'nin bir üst e, seviyede e, yoluna devam ettirileceği anlaşılıyor arkadaşlar. Bunu dediğim gibi yarın e, izleyeceğiz. Daha sonra pazartesi günü bu konuda daha net e, kanaat sahibi olabiliriz. Evet arkadaşlar, detaylara geçmeden önce sizden her zaman olduğu gibi ufak da olsa bir yorum ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. E, kanalımı yeni izleyen arkadaşlarımız eğer ki videolarımızı izleyip bundan da memnun kalıyorlarsa abone olarak destek vermelerini rica ediyorum. Şimdi dolar T L ile bağlantılı olarak e, Sayın Mehmet Şimşek'in biliyorsunuz e, Sayın Mehmet Şimşek İngiltere'de bayramın son günlerinde İngiltere'deydi ve oradan bir açıklama yapmış. Güçlü bir dezenflasyon sürecinin eşiğindeyiz. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek piyasanın ekonomi programıyla enflasyonun düşürüleceğine ikna olmaya başladığını belirterek şimdi güçlü bir dezenflasyon sürecinin eşiğindeyiz dedi. Ve burada önemli bir açıklaması var. Sadece bu haberde burayı okumak istiyorum arkadaşlar. Burada hem vergiler konusuna değinmiş hem de katılırsınız katılmazsınız e, bu cümlelerde e, bugünü anlatmaya çalışmış ama işte dediğim gibi katılıp katılmamak sizin elinizde. Şimşek bu nedenle vergi artışları ve harcama kontrolleri dahil olmak üzere bir dizi önlem aldıklarını belirterek şu anda programımız çalışıyor. Enflasyon beklentilerinin yeniden çıpalanmasını sağlayan bir para politikası duruşumuz var.
Enflasyon Mayıs'ta yüzde yetmiş beş ile zirve yaptı ancak hızlı düşme eğiliminde görünüyor. Fiyat istikrarını sağlamak, mali disiplini yeniden inşa etmek, cari açığı azaltmak, yeşil ve dijital dönüşüm dahil olmak üzere yapısal dönüşümü başarmamıza yardımcı olacak güçlü bir programımız var diye konuştu. Şimdi burada başta buna katılır mısınız, katılmaz mısınız dememin sebebi enflasyonu hepimiz yaşıyoruz arkadaşlar, görüyorsunuz. Hep birlikte yaşıyoruz. Artık burası o kadar pahalı geliyor ki işte Yunan adalarına gitmek için insanlar sıra bekliyorlar, kapılara yığılmışlar. Neymiş e, onların düşüncesi? Oradaki yapacağımız tatil Türkiye'deki yapacağımız tatilden daha düşük diye söylüyorlar. Aynı zamanda gelen yabancı turistlerden de aynı serzenişi görüyoruz. E, ben burada e, alışveriş yapan, alışverişe giden, ailesiyle birlikte alışverişe giden biri olarak ben fiyatlarda bir e, düşüş eğilimi, yani fiyatlarda bir düşme, düşüş zaten olmaz da fiyatlarda artık e, artışların yavaşladığını gören tarafta değilim arkadaşlar. Bu yüzden e, ben bunun e, dezenflasyon sürecinin e, başladığına inanmak istiyorum diyeyim sadece. Fakat bunu hala göremedik. Çünkü bunun nedenlerinden biri de bu fiyat artışlarının bir anda çok olması. Biliyorsunuz arkadaşlar, seçimden sonra o dolar T L kurunda e, bir artış bekleniyordu ve üretici e, dolar T L'yi kırklı kırk birli fiyatlardan e, hesaplayarak kendisine bir maliyet yaptı. Fakat gördüğünüz gibi dolar hala otuz üç bile olamadı ama bu fiyatlama hala devam ediyor. Üretici hala şu andaki e, dolar T L kurundan fiyatlamasını yapmadı. Öncelikle bu fiyatlar üzerindeki köpüğün alınması gerekiyor ki bu olur mu? Ben olacağını pek zannetmiyorum. Mehmet Şimşek e, niçin gitmiş olabilir arkadaşlar? E, İngiltere'ye biliyorsunuz işte sermaye arayışları için. E, umuyoruz ki bunlar uzun vadeli sermaye olsun. Bu aradığımız sermaye uzun vadeli olsun ki bu sıcak para biliyorsunuz bana eyvallah dediği anda dolar T L kurunda gördüğünüz gibi işte e, Bank of America'nın long pozisyonunu kapattık e, iması, Citibank'tan gelen açıklama dolar T L kurunu bir anda e, yukarı doğru zıplattı ve bu yabancı sermaye çıkışı e, ufak da olsa bir panikleme yarattığı için Sayın Mehmet Şimşek temaslarını e, bu yönde sürdürüyordur diye düşünüyorum. Ama az önce söylediğim cümledeki e, tırnak içinde bu gelecek sermayenin orta ve uzun vadeli olmasını temenni ediyorum arkadaşlar. Yoksa bir kur şokuyla her an karşılaşabiliriz. Tabii ki olası çok güçlü orta ve uzun vadeli bir sermaye gelmesi ki bunun olası olduğunu e, düşünüyorum. Neden diyeceksiniz? Bu biliyorsunuz e, yirmi sekiz Haziran'da gri listeden e, çıkma ihtimalimiz oldukça yüksek.
E, bu olduğunda bu orta ve uzun vadeli yatırımcının gelme ihtimali daha yüksek olacaktır. Şimdi hemen altın tarafına geçelim arkadaşlar. Altın tarafında dolar T L kurundaki hareketlenmeyle birlikte e, gram altında bakın iki bin dört yüz seksen sekiz T L seviyesinde yüzde iki nokta on dört bir yükseliş olmuş. Arkadaşlar burada beklentimiz e, iki bin beş yüz T L'nin üzerine çıkmasıyla e, kısa vadede iki bin altı yüzler ve üzerini bekleyebiliriz. Bu dolar T L kurunda eğer ki ufak ufak yükselişlere izin verilecekse bu çok daha rahat olacaktır. Bir de ons tarafına bakalım. Ons tarafındaki yükselişler neden oldu arkadaşlar? Çünkü e, bugün bir veri geldi. Zaten e, fiyatlama biliyorsunuz iki faiz indirimi olmaya başladığı için A B D tarafında ons altında yukarı yönlü hareketleri görmeye başlamıştık. Bugün de iki bin üç yüz elli altı dolar seviyesinde bir ons altın var. Bugünkü veri demiştik. E, bugün işsizlik maaşı başvuruları beklentinin üzerinde geldi. Çok fazla üzerinde değildi ama yine de üzerindeydi. Bu da iş gücünde bir soğuma olduğuna işaret ediyor. Zaten biz bunun böyle olduğunu biliyorduk. Yani bunu fal açarak bilmiyorduk arkadaşlar. A B D tarafında gelen verilerden biliyorduk. iki yüz otuz sekiz bin artmış on beş Haziran ile biten haftada işsizlik başvuruları, işsizlik maaşı başvuruları beklenti iki yüz otuz beş binmiş. Yaklaşık beş bin kişi bir artış olmuş. İşte bu da biraz etkili oldu ons altının yükselmesinde. Fakat en önemli etki zaten bütün verilerin, ne kadar veri varsa hepsinin artık e, Fed'in faiz indirmesine işaret ediyor arkadaşlar. Bakalım e, geçtiğimiz e, videoda, yani dünkü videoda Eylül ayında elli dokuz fiyatlanıyordu. Yine aynı arkadaşlar, yüzde elli dokuz Fed Watch'tan baktığımızda piyasa Eylül ayında bir faiz indirimi olacağını, bunu da yüzde elli dokuz buçuk ile fiyatlıyor. Bu güzel bir şey. E, bu ons altının hiçbir şekilde zaten en büyük desteklerden biri olan iki bin üç yüz seviyesinin altına inmeyeceğini gösteriyor. Hatta e, böyle giderse kendisine yeni destekler de edinebilecek bir ons altınla karşı karşıyayız. İsterseniz yine altın tarafında darphane altın sertifikasıyla devam edelim. Arkadaşlar her zaman söyledim, her videomda söyledim. Şu anda biraz garip bir fiyatlaması var. Ama darphane altın sertifikası gerçekten çok ucuz kaldı. E, bu yüzden darphane altın sertifikası alabilirsiniz. Piyasada en ucuz altın darphane altın sertifikası. Bir de bunun fiziki altın karşılığı var e, hazinede diye söylemiştim. Bakın gördüğünüz gibi bunun karşılığını görmeye başladık. Geçtiğimiz bayram öncesinden başlayan yükselişleri e, arka arkaya üç, dört e, hatta beş iş günüdür sürüyor. Bakın gördüğünüz gibi darphane altın sertifikası yatırımcısının yüzünü güldürmüş, hem de çok kısa bir süre içerisinde gerçekten güzel bir yükseliş kaydederek kar bırakmış arkadaşlar.
E, buralar hala orta ve uzun vadeli yatırımcı için alım seviyesi olarak değerlendirilebilir. Bunu da e, dikkate almakta fayda var arkadaşlar. Gümüş tarafına geçelim. Asıl havucun büyüğü gümüş tarafında. Ons gümüşten başlayalım. Biliyorsunuz altında yükselişler olduğu zaman her zaman söylüyoruz, ons gümüş daha hızlı yükseliyor. Bakın bugün yüzde üç nokta on üç bir yükselişle otuz dolar altmış beş sent civarında bir ons gümüş var. Burada da yükselişler devam edecektir. Neden devam edecektir? Söyledik arkadaşlar. İşte e, artık F E D'den iki faiz indirimi fiyatlanıyor. Piyasada bunun da artık geriye dönüşü yok. E, çünkü veriler bunu destekliyor. Her ne kadar F E D bunu e, engellemeye çalışsa da sözlü yönlendirmelerle bunda bundan sonra çok fazla başarılı olacağını söylemek zor. Buradan artık otuz iki dolar seviyesinin üzerine atması önümüzdeki günlerde bekleyeceğimiz şeylerden biri arkadaşlar. Gram gümüş tarafına bakacak olursak otuz iki lira otuz sekiz kuruş civarında, gördüğünüz gibi buradaki yükselişler de e, aynen beklediğimiz gibi ons altın ve gram altının peşinden ons gümüş ve gram gümüş geliyor arkadaşlar. Burada da önümüzdeki günlerde otuz beş otuz altı T L'li seviyeler e, gelecektir. Özellikle her zaman söylediğim gibi dolar T L'ye biraz daha bağlı olarak, dolar T L'deki harekete bağlı olarak yükselişlerin daha da ivmeli olması sağlanacaktır. Burada kıymetli metaller için tek handikap arkadaşlar, dolar endeksi biraz güçlü duruşunu sürdüğü, sürdürüyor. Benim tek çekincem bu. İşte buradaki en büyük etkenlerden biri Avrupa tarafı faiz indirmişken e, bugün İngiltere pas geçti. Dünyada faiz indirimleri başlarken İsviçre de bugün faiz indirimi yaptı. yirmi beş baz puan bir faiz indirimi gerçekleştirdi. Fakat dolar endeksi güçlü duruyor arkadaşlar. yüz beşin altına gelen bir dolar endeksi görürsek o zaman yükselişlerin e, kıymetli metaller tarafında daha da kuvvetli olduğunu göreceğiz. Gümüş tarafında bir de G M S T R gümüş fonuna bakalım. G M S T R gümüş fonu da bugün yatırımcısına yüzde dört nokta sıfır üç kazandırdı arkadaşlar. Gerçekten güzel bir performans gösterdi. Darphane Altın Sertifikası ile birlikte G M S T R gümüş fonunu da hep söylüyoruz. Söylemeye de devam edeceğim arkadaşlar. Böyle özellikle kısa vade alsat yapmak isteyen arkadaşlarımız için G M S T R gümüş fonu gümüş tarafında, Darphane Altın Sertifikası da altın tarafında düşük maliyetlerle, küçük komisyonlarla alsat yapabileceğiniz, günlük trade edebileceğiniz, iki günlük, üç günlük, bir haftalık her neyse trade edebileceğiniz bir platform arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi getirisi de oldukça fazla oluyor. Temiz kar işte burada arkadaşlar. Özellikle az önce de söyledim, Darphane Altın Sertifikası'nda umarım bu söylediklerimden faydalanan ve o tarafta pozisyon olan arkadaşlarımız olmuştur. Bugün A B D tarafında veriler iyi geldi dedik. Ee, özellikle işsizlik maaşından başvurular e, yükselmişti. Yarın da P M I verileri var arkadaşlar. Hem üretim P M I'ı hem de hizmet P M I'ı gelecek.
Üretim P M I'yi elli bir seviyesinde bekleniyor. E, hizmet P M I'yi endeksi elli üç nokta yedi bekleniyor. Eğer bunun altında gelirse bunlar da Fed'in elini güçlendirecek şekilde olacak arkadaşlar. He, hele bir de ellinin altına düşerse e, bu beklenenler, o zaman gerçekten çok daha e, hızlı yükselişler görebiliriz kıymetli metaller ve A B D borsaları tarafında. Arkadaşlar borsa tarafına bakacak olursak e, borsa bugün gerçekten beklentilerin çok üzerinde bir performans gösterdi. on bin yedi yüz otuz dokuz e, puan seviyesinin üzerinden kapattı. yüzde iki nokta elli yedi bir yükseliş vardı. Bu gerçekten yani hepimiz için işte on bin beş yüzün on bin altı yüzün üzerinde kapatırsa ve burada kalıcı olursa sözlerimiz vardı. Bugün on bin yedi yüz otuz dokuz puandan kapattı. Yani o çok kuvvetli direnç olan on bir bin seviyesine oldukça yaklaşmış oldu. Ben yarın ya da pazartesi günü eğer ki çok farklı bir haber akışı olmadığı takdirde on bir bin seviyesinin üzerine çıkacağını e, düşünüyorum. E, bunun için nedenlerim var. Nedir bu arkadaşlar? İşte biliyorsunuz yirmi sekizinde gri listeden e, çıkma ihtimalimiz oldukça yüksek. Borsa biraz bunu fiyatlıyor. Aslında fiyatların içinde bir kısmı fiyatlandı bunun içerisinde. Bir de e, bu gerçekleştikten sonra Temmuz ayında da Moody's'in bizim e, notumuzla ilgili açıklamada bulunacak. Eğer ki notumuzu bir puan arttırırsa bu yine borsala yükselişleri getirecek. Eğer bir puanın üzerinde bir artış gösterirse ki e, Moody's e, diğer kredi derecelendirme kuruluşlarının çok altında bir seviyede, ancak iki puan birden arttırırsa onlara yaklaşmış olacak. Bu da beklentiler arasında, bu da fiyatlanacaktır. Hatta bir kısmı fiyatlanmıştır. Burada benim tek bir çekincem var. Biliyorsunuz e, özellikle bu sıcak paranın bir kısmının çıktığını görüyoruz ve e, yakın zamanda bir kısmının daha artık e, tası tarağı toplayıp tabiri caizse gideceğini düşünüyoruz. Ve burada bir e, bunların gitmesiyle bir döviz krizi oluşma ihtimali var. Fakat Sayın Mehmet Şimşek de bildiğiniz gibi İngiltere'de yeni sermaye arayışlarıyla e, meşgul oluyor. Eğer ki gri listeden çıkışımızla birlikte yabancı sermaye orta ve uzun vadeli olursa, bunlar da borsada e, bir şekilde pozisyon alacaklarsa e, borsanın böyle on bir bin, on bir bin beş yüzlü seviyelerinden girmek istemezler. Bir düzeltme daha gelme ihtimali olabilir mi? Arkadaşlar tırnak içinde söyleyeyim, bunu da göz ardı etmemek, hazırlıklı olmakta fayda var. Fakat tekrar altını çizerek söylüyorum, coşkuya kapılarak uçuyoruz, kaçıyoruz, gidiyoruz, artık düşmez diye bir şey yok arkadaşlar. Bunu da bir dipnot olarak söylemek istiyorum.